Bu anket sonuçları beni gerçekten çok üzdü. Ne yazık ki katılanların %18'i, yani 33 kişide 6 kişi doğru cevap verdi. Dünyadaki ilk Kürdoloji Enstitüsü'nü kuran ülke Rusya'dır. Diğer ülkeler değildir. Deli Petro zamanında, yani 1. Petro zamanında Rusya sanayileşmiş ülkelere örnek aldı. Özerk yapılar kurulmasına gitti. Çarklar kuruldu, yani sanayileşmenin toplumdaki paraleli olarak düşünebilirsiniz. Kendi içinde emir komutası olan, katı kuralları olan enstitüler, yapılar kurulmaya başlandı Rusya'da. Bunlardan biri de Kürdolojiydi. Kürdolojiyi neden kurdular? Aslında Rusya'nın genişlemesine bakarsanız şöyle, şurada gün gün anlatıyor. Şuradan bakarsanız işte şu Deli Petro'dan sonraki dönemin haritası. O dönemde başlanan bu enstitülerin kurulmasının amacı işgal edilecek çevre ülkelerdeki halkların dillerini, kültürlerini, işte gelenek, göreneklerini, edebiyatını, şarkısını, her şeyini inceleyip bunu arşivlemekti. Kürtler de bunlardan biriydi işgal edilecek topraklarda. Yani Rusya'nın bir amacı şuraya kadar gitmekti, diğer amacı da şuraya gelmekti, Akdeniz'e gelmekti. Buradan başladılar. İlkten devlet olmayan, güçlü devlet olmayan diyelim ya da devlet teşkilatları olmayan çok kuzey soğuk ülkeleri ele geçirdiler. Yani orada Kızılderililere benzer halklar yaşıyordu şu kuzey bölgelerde. Aslında ilkten şurayı ele geçirdiler. Yani Osmanlı İmparatorluğu'nun şuradaki Orta Asya devletleriyle olan ticari, kültürel, sosyal bağlarını bir kapattılar şurayı. İran da buradan kapattı. Hazar Denizi'nin biri Rusya kuzeyinden, İran güneyinden kapattı. Orta Asya ülkeleriyle bağlantı kesildi. Şimdi sonra ilkten şuraya kadar geldiler. Yani halk yoğunluğu olmayan, rahat ele geçirilebilecek ülkeleri ele geçirdiler ve hepsinin burada Rusya'da enstitüler vardı. Oradaki yerel dilleri konuşan halkların için sözlükler yazılmıştı. Ta o zamanlarda 1500 yılların sonunda bunlar başlanmıştı. 1600'lü 1700'lü yıllarda yapılacak işgaller için. İkinci işgal planı şöyleydi. Burada da Kürtler olduğu için ta 1500'lü yılların sonunda 1600'lerin başında Kürtlerin dillerini inceleyen gezginler vardır. Sözlük, Kürtçe, Rusça sözlükler yazdılar o devirlerde. Şey de var tabii ki, yani Kürtler Kafkasya'ya kadar gidiyordu o devirlerde. Yani Osmanlı İmparatorluğu'nun sınırları şuraya kadardı. Sonra da diğer Kafkas ülkeleri vardı. Otonom dediğimiz. O ülkelere Kürt nüfusları vardı. Azerbaycan'da da, hatta bugünkü Ermenistan'da da Kürt nüfusu vardır. Hatta Kızıl Kürdistan diye bir yer kurmuştu Sovyetler Birliği kendine bağlı bir Kürt devleti yapmak için. Sonra oradaki bütün Kürtleri tutup Orta Asya'ya sürmüştü. Bu da gereksiz bir bilgidir Sovyetler Birliği döneminde. Çünkü Türkiye'ye bağlı olduğu için oradaki Kürtler öyle bir yapıyı kabul etmediler en başta. Yani bu attıkları tohumlar 1500'lerin yılların sonunda ve yaptıkları işlemler meyvelerini sonradan vermeye başladı.
diyebiliriz. Amacını anlatacaktım. Rusya'nın amacı Kafkasya'yı geçip Anadolu'dan şöyle Anadolu'nun yarısını almaktı. Yani şöyle bakalım. Şimdiki ilk amaç şuradan kolay olarak burada devlet teşkilatı falan bulmayan ülkeleri, halkları işgal edip şuraya kadar ulaşmaktı. Bu rahatlıkla yapıldı. Yani her sene biraz daha, biraz daha, biraz daha gide gide. Karşılarında çünkü bir teşkilatlı yapı yoktu. Ancak şu altlardaki şuralar, işte şu ülkeler birazcık daha devlet yapısı olan ülkelerdi. Bunların da ilkten Osmanlı ile bağlantısını kestiler şuradan. Sonra da adım adım oraları işgal ettiler. 1600'lerden sonra 1700'lerde. Şuradan aşağı inip Türkiye'nin yarısını aslında şöyle yarısını alıp şuraya gelmek için şurada Kürtlerle temas etmeleri gerekiyordu. Kürdoloji Enstitüsü vardı bununla ilgili. Zazaların, Kürtlerin dillerini biliyorlardı. Sözlükleri vardı. Oralarda gezmiş insanları da vardı. Bu plan niye sekteye uğradı peki? Niye yapamadılar? Çünkü bu Kafkasya halkları 200 yıl Rusya'ya karşı direndi. Yani 50-60 senede Sibirya'ya kadar giden Rusya, yani şuradan başlayıp şuraya kadar giden, işte 50-60 senede şuraları olduğu gibi işgal edebilen Rusya 200 sene şuradaki Çeçenleri ve Çerkezleri yenemedi. Ve diğer Kafkas halklarını, çoğunluğu Müslüman olan halklar Rusya'yı durdurdu. 200 sene durdurdu. Rusya burayı geçtikten sonra ne yazık ki 100 senede Hakkari'ye kadar indi. Bu tarafa gidemedi. Tüm bunlar için de Kürtlerin dilini, geleneklerini, göreneklerini, nereye zafiyetleri var, nasıl manipüle edilebilir, bunu bir makine gibi alıp işleyen, kaydeden bir yapısı vardı. Kürdoloji Enstitüsü deniyor buna. Bu yapılar işte Batı'da 1400'lerde kurulduktan sonra Rusya bunu taklit etti. Bu enstitü yapılarını güzel taklit etti. Bizde hala da öyle bir şey yok herhalde, değil mi? <laughs> Bir amacı olan özel bir yapı, teşkilatlanma yapısı olan, arşivi olan, düzgün işleyen, makine gibi işleyen bir yapımız yok bizim. Onlar da tabii 1600'lerde bunu kurdukları için şuralarda, yani Kafkasya'da da Kürtler vardı o zamanlar. Amaç Kafkasya'yı aşıp inip şuradan İskenderun'dan Akdeniz'e inmekti. Bunu işte Kafkas halkları, Çerkenler ve Çeçenler durmayı başardı. 200 sene sekteye uğrattılar onlar. Sonrasında tabii ne yazık ki onları açtıktan sonra bir 100 yılda falan şuralara Hakkari'lere falan indiler Ruslar. Buraya inmelerini engelleyen de tabii yine Osmanlı İmparatorluğu'nun direnişine ek olarak İngiltere'dir. İngiltere şuraya Rusya'nın erişmesini engelledi. Hani Birinci Dünya Savaşı'nda da İngiltere ve Rusya Osmanlı'ya karşı savaşırken Batı'yı İngiltere alacaktı, Doğu'yu Rusya alacaktı. Anlaşma buydu. İngiltere buradan geldi, Mısır'dan. Şuraya kadar geldi. Sonra mesela dikkat edin, Burası Hatay Fransızlara verildi. Halbuki bizi yenen İngilizlerdi burada. Savaşlarda İngiltere'ydi. Ya mesela Irak İngiltere'deyken Suriye'yi neden İngiltere Fransa'ya verdi? Bir tek İngiltere verdi yani. Bizi yenen Fransızlar değildi burada. Buraları işgali. Neden vermiş olabilir? Tabii ki şundan dolayı vermiştir. Rusya dedi ki ya arkadaş biz size verecektik burayı ama gel bak Fransa aldı. Aa bak falan dedi. <laughs> Öyle bir kazık attı Rusya'ya İngiltere. Yani buraları Fransa'ya vererek tamam ben almadım ama Fransa aldı dedi. Dolayısıyla aralarında bir anlaşmazlık oldu. Sonra Rusya da buradan da çekildi. Yani zaten burada ne yapacağım ben dedi denize inemedikten sonra. Böyle bir tarih var. Dolayısıyla Kürdoloji Enstitüsü'nü kuran da Ruslardır. Amaçları işgal edecekleri bölgelerin halklarını, kültürlerini, geleneklerini not etmek, kaydetmek, bir arşiv oluşturmak, sonra da onu kullanmaktı. Hatta PKK'nın bile bu kadar etkili olabilmesinin büyük sebebi büyük ihtimalle oradaki Kürdoloji Enstitüsü'dür. Yani Kürtlerin nasıl bir figürün etrafında gidebilecekleri dönemin şartlarına göre çıkartılıp ne yazık ki oradan planlanmıştır bu işler. Başarılı da kısmen de olsa başarılı olmayı oldular. Şuradaki videoyu tavsiye ederim, şu sonucu. Russian Expansions into Siberia diye aratırsanız şöyle görüyorsunuz. 1650 yılında şuraya kadar varmışlar yani. Şöyle de bu da gün gün gösteriyor Sibirya'ya nasıl gittiklerini. Yani aynı mantıkla Sibirya'ya nasıl gittilerse şuradan da Akdeniz'e inecekler.